Hoş geldiniz. Bu videoda iPad Pro M5'te nasıl not alacağınızı göstereceğim. Öncelikle Notlar uygulamasını açın. Bu iPad'lerde ve aslında tüm Apple ürünlerinde yerleşik bir uygulamadır. Bu yüzden indirmenize gerek yok. Yeni bir not oluşturmak için tam buraya dokunun. Önceki notları gizlemek veya göstermek için bu simgeye dokunun. Şimdi notunuzun ilk satırı başlık olacaktır. Yani bundan sonraki satırlar varsayılan olarak daha küçük bir yazı tipine sahip olacak. Ancak buradan metin boyutunu, stilini ve diğer her şeyi de ayarlayabilirsiniz. Bu simgeyi kullanarak bir kontrol listesi oluşturabilirsiniz. Bu simgeyi kullanarak bir tablo oluşturabilirsiniz. Ayrıca bu üç simgeye dokunarak tabloyu değiştirebilir ve satır veya sütun ekleyebilirsiniz. Buna örneğin açıklayıcı bir belge veya net bir fotoğraf da ekleyebilirsiniz. Bu notta metin tarayabilir, belge tarayabilir, fotoğraf veya video çekebilir, galeriden seçebilir, ses kaydedebilir ya da bir dosya ekleyebilirsiniz. Ayrıca burada ister parmağınızı ister tabii ki muhtemelen iPad'i alma sebebiniz olan Apple Pencil'ınızı kullanarak da çizim yapabilirsiniz. Yani ön yargılı olmak istemem ama büyük ihtimalle iPad'i kendinize alma sebebiniz de buydu. Yani evet, kaleminizi alın ve hemen çizmeye başlayın. Farklı kalem stilleri seçebilirsiniz. Silgi, rengi değiştirebilirsiniz. Buradan özel bir renk ayarlayabilirsiniz. Bir çıkartma, metin imzası, şekil ve döngü ekleyebilirsiniz. Ayrıca tabii ki seçebileceğiniz daha fazla araç da var. Örneğin bir cetvel var. Üzerine dokunabilirsiniz ve ah hayır, sanırım yanlış anladım. Yani söylediklerinizi tam olarak doğru şekilde anlamamış olabilirim. Sanırım. Tamam, cetveli boş verin. Ayrıca burada aslında biraz metin boyutunu değiştirebilirsiniz. Burada ses kaydı başlatabilirsiniz. Dili de seçebilirsiniz. Örneğin istediğiniz dili seçebilirsiniz. Ayrıca bu menüde cihazınızın işlevselliğini daha da özelleştirmenize olanak tanıyan bazı ek ayarlarınız da var. Burada ayrıca farklı işlemleri daha hızlı ve kolay bir şekilde gerçekleştirmek için jestleri de kullanabilirsiniz. Örneğin Apple Pencil'ınızı sıkıştırarak hızlı araçları açabilir veya çift dokunarak silgiyle kalem arasında geçiş yapabilirsiniz. Ve temelde şunu yapabilirsiniz. Evet, çünkü metin tanıma etkinleştirildi.
Burada istediğiniz her şeyi çizebilirsiniz. Ayrıca Apple Pencil ayarlarını nasıl değiştireceğinizi de göstermek istiyorum. Çünkü bu videonun bağlamında oldukça önemli. Tek yapmanız gereken ayarlara gitmek, ardından Apple Pencil'ı seçmek ve burada Apple Pencil'larınız için ayarlayabileceğiniz çok çeşitli farklı seçenekler bulacaksınız. Örneğin sıkıştırma hareketinin işlevi burada değiştirilebilir. Çift dokunma hareketinin işlevi de burada değiştirilebilir. Hareketler de tam burada değiştirilebilir. Ayrıca efektleri ve birçok farklı ayarı da ayarlayabilirsiniz. Yani temelde iPad Pro M5'inizde bu şekilde not alabilirsiniz. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz lütfen kanalımıza abone olmayı düşünün. Aşağıya bir beğeni bırakın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu kadar.